Evet sevgili seyirciler, bu görüntülerle Antakya bir fidanını daha kaybetmiş oldu, bir gencini daha kaybetmiş oldu. Az önce de ifade ettiğim gibi Antakya'yı bu hale getirenlerin utanmasını istiyoruz. Ve artık biz bu manzaraları yaşamak istemiyoruz. Birileri lütfen buna el atsın. Kim el atacaksa atsın ama birileri bir an önce el atsın. Artık bizim bir tek gencimizi dahi artık bundan sonra yitirmeye gücümüz kalmadı. Sabrımız da kalmadı. Sevgili seyirciler, az önce sizlere görüntü izletmiştik. Ahmet Atakan'ın yüksekten düşme görüntüsünü. Ama o görüntüyü sunarken de şunu ifade etmiştim. Demiştim ki biz bu görüntüyü yayınlarken Antakya'yı bu hale getirenleri aklama adına yayınlamıyoruz. Biz sadece televizyonculuk ve habercilik onu yapmaya çalışıyoruz. Elimizde böyle bir görüntü vardı ve biz bunu yayınladık. Ama bu Antakya'yı bu hale getirenleri aklamıyor. Bunun altını bir kez daha, bir kez daha çiziyoruz. Ve Ahmet Atakan'ın nasıl öldüğü, nasıl yaşamını yitirdiğiyle ilgili de evet bu görüntüde yaşamını yitirdi, onu da söylemiyoruz. Yüksekten düştüğü yönünde elimizde bir görüntü var, onu yayınladık. Ancak bundan sonrası savcıların işi. Bundan sonrası uzmanların işi. Bundan sonrası bu olayı soruşturan ekibin işi. İtildi mi? Düştü mü? Vuruldu mu? Bu bizim elimizde olan şeyler değil. Kayıtlar değil, uzmanı da değiliz işin. Bu işi ortaya çıkaracak olan uzmanlar, Cumhuriyet savcıları, soruşturmayı yürütecek ekipler, her kimse onlar yapacak. Şimdi bu acı veren görüntüler arkadaşlarım bir kez daha verecekler ve benim stüdyoda da bir konuğum var. Onu o acılı haliyle aldık geldik, evinden aldık geldik. 22 yaşındaki Ahmet Atakan'ın amcası Nevzat Atakan stüdyolarımızda. Başka Ahmetler ölmesin diyor o da. Başka Ahmetler yaşamını yitirmesin diyor. Ve siz kamuoyuna, bizi izleyenlere bir şeyler söylemek istiyor. Tabii ben de ona sorular yönelterek ona yardımcı olmaya çalışacağım. Bu acılı gününde de buraya kadar kendisini yorduk. Nevzat, hoş geldin.
Hoş bulduk Ali'ciğim.
Şimdi dün Ahmet Atakan yaşamını yitirdi.
Maalesef, maalesef büyük bir üzüntü içerisinde kaybettik değerli bir fidanımızı.
Sizin yeğeniniz.
Gençliğine 22 yaşındaki delikanlıya yakışmayacak bir şekilde kaybettik. Bizler başka Ahmetler olmasın, başka Ali İsmail Korkmazlar olmasın. Başka fidanlarımız solmasın. Başka güllerimiz çiçek açsın diye istiyoruz. Bizler bu ülkeye hizmet eden insanlarız. Bizler bu ülkeyi seviyoruz. Bu ülkede yaşamayı seviyoruz. Bizler kardeşlik çerçevesi içerisinde yaşamayı dostane ilişkiler doğrultusunda hayata bakış açımızla değerlendiriyor ve o açıdan yaşantıyı çok seviyoruz. Biz Antakya'mızdan vazgeçemeyiz. Antakya bizim için vazgeçilmez bir unsurdur. Ama maalesef, maalesef, maalesef.
Evet, şimdi daha önce <clears throat> senin de az önce ifade ettiğim gibi Abdullah Cömert isimli yine 19-22 yaşındaydı. Ali İsmail Korkmaz 19 yaşındaydı.
Evet. Evet.
Şimdi Ahmet 22 yaşındaydı. Netice itibariyle Antakya'yı bence defalarca dile getirdim bunu. Birileri bu hale getirdi ama işte birileri vurularak öldürülebilir, birileri düşerek ölebilir, birileri terör saldırısında yaşamını verebilir, Reyhanlı'da olduğu gibi.
Maalesef. Doğrudur.
Netice itibariyle Antakya'yı bu hale getiren unsurlar var.
Evet.
Birileri Antakya'yı bu hale getirmeye çalışıyor. Siz de Antakya'da yaşayan bir isimsiniz. Aynı zamanda iş adamı kimliğiniz de var, eğitimci bir kurumunuz da var.
Doğrudur.
Bilmiyorum yani kelimelerin bittiği bir yer Nevzat Bey ama.
Şimdi Ali Bey, olayın bakış açısını değerlendirdiğimiz zaman şu örnekler çıkıyor önümüzde. Bu olayları başlatan kimlerin olduğunu bilmiyoruz. Kimler kimler tarafından nasıl başladı. Ama bu olayları sonlandıracak ve bitirecek kurumların kim olduğunu çok iyi biliyoruz. Başta valimiz, İçişleri Bakanımız, Emniyet Müdürümüz ve Türkiye'den sorumlu Başbakanımız.
Evet.
Başbakanımız isterse, isterse diyorum, üstüne basa basa bu olaylar biter. Ama maalesef bazılarının acı çekmesi birilerine mutluluk veriyorsa, o hazım içerisinde huzuru buluyorsa onlara da diyecek bir lafım yok.
Evet, siz de şimdi görüntüleri benimle beraber izleyeceksiniz. Arkadaşlar o görüntüler yüksekten düşme görüntüsü hazırsa amcaya, Nevzat Atakan'a, Ahmet'in fidanımız, hepimizin fidanı, hepimizin genci, hepimizin çocuğu Ahmet'in işte bu şekilde düştüğünü az önce size bu görüntüleri vermiştik.
Evet.
Bu emniyetin verdiği görüntüler. Sevgili seyirciler. Evet.
Şimdi Ahmet'in oradan düşmesi olası bir durum değildir. Yani normal bir durum değildir. Yani bir insanın oradan düşebilmesi için mutlaka belirli bir nedeni, belirli bir gerekçeleri olması gerekir. Bu gerekçeler ne olabilir onu da bilemiyoruz. Uzmanlarımız daha iyi bilir. Sayın Cumhuriyet Başsavcımız bu olayları çok iyi değerlendiriyor, çok iyi bakıyor, çok iyi algılayabiliyorsa lütfen gereğini yapmasını rica ediyorum. Bu olayların üstü örtülmesin. Bu olayların üstüne kara kalem çizilmesin. Bu olaylar aydınlandıkça bizler acımızı içimize sindirebiliriz, içimize tıkabiliriz. İçimizde birileriyle paylaştıkça acımız bizim azalır. Ama Abdullah Cömertler veya Ali İsmail Korkmazlar'ın akıbeti 4 aydır beri ne oldukları belli olmayan durumlar gittikçe de daha kötü bir zaman aşamına doğru gidiyoruz. Evet. Maalesef bizleri bir tedirginleştiriyor. Yani acaba yarın başka bir Ahmet olabilir mi? Başka bir İsmail olabilir mi? Başka bir Abdullah Cömert ölebilir mi?
Evet, çünkü şu anda halen Nevzat Bey biliyor musun bilmiyorum.
Hep bu.
Armutlu'da şu anda halen gençlerle bir araya gelmişler ve polisle çatışma halindeler. Yine gaz bombaları atılıyor. Yine tazikli sular sıkılıyor. Tabii göstericiler de karşıdan yine taş fırlatıyorlar. Evet. Netice itibariyle zararı işte gençler görüyor. Zararı memleket görüyor. Zararı Antakya görüyor. Sizden anladığım kadarıyla evet buradaki görüntüleri izlediniz. Yüksekten düşme söz konusu ama bunun arkasının da arka planının da araştırılmasını, soruşturulmasını istiyorsunuz.
Mutlaka, mutlaka. Yani tabii ki ben acısı taze olan bir amca olarak şunları isterim. Ben başta Armutlu gençlerine de hitap etmek istiyorum. Taşkınlıklara, polise karşı agresif ve şiddet içerikli olaylardan uzak kalsınlar. Yani benzeri olaylar yaşanmasına artık tahammülümüz kalmadı. Yani bir Antakya 3 tane fidanını kaybetti. Acaba daha kaç tane fidan kaybedecek de bu olaylara durulması gerektiğini. Ama ben şu Armutlu gençliğine bir yaralı, bir acısı taze olan bir amca olarak şunu diyorum. Acımızı içimize sindireceğiz, içimize tıkacağız, yaramıza tuz basacağız. Ama yeri geldiğinde hakkımızdan da vazgeçmeyeceğiz. Bu olaylara vesile olmuş, bu olaylara sebep olmuş, bu olayların oluşmasında sebep olan her kimse Türkiye Cumhuriyeti'nin savcısına, hakimine, efendime söyleyeyim gereken şeyi sorgulamayı yapılmasını talep ediyoruz. Suçlular varsa cezalandırılmasını talep ediyoruz. Sayın Valimizin çıkıp bizleri teskin edecek açıklamaları yapmasından hoşnut olduğumuzu söylemememiz işten değil. Ama bir yerden de bizim açımızı takdir ederek bizden yana bir iki laf telaffuz etmesini beklerdik. Maalesef olmadı. O da valimizin takdiridir. Saygıyla karşılıyoruz. Bir şey diyemeyiz.
Evet, şimdi Sayın Atakan, Sayın Valinin bu olaylara bakış açısını ben bir gazeteci olarak tabii yakından bildiğim için aslında elbette bir yönetici olarak o da elinden geleni yapmaya çalışıyor. Bunu bir şekilde belki görmek gerekiyor, bu şekilde bilmek gerekiyor. Ama benim burada dikkatimi çeken başka bir nokta sizin acılı bir amca olarak buradan halen gençlere bir tavsiyelerde bulunup evet polisle karşı karşıya gelmeyin, polise karşı şiddet kullanmayın demenizi doğrusu ben takdir ediyorum sizi. Bu çok büyük bir özveridir. Antakya'yı sevdiğiniz için, vatanınızı sevdiğiniz için, Ahmet'i sevdiğiniz için ben sizi tekrar tekrar tebrik ediyorum bu cümlenizden ötürü.
Ali Bey, çok sağ olun. Biz bu memleketin evlatlarıyız. Biz bu memleketin çocuklarıyız. Biz göçebe değiliz. Biz Suriye'den, Irak'tan, Yunanistan'dan gelmedik. Biz doğma büyüme Türkiye. Türkiye Cumhuriyeti'nin vatanının topraklarını sevdiğimiz için. Biz yani avucumuzu Avucumuza kına yakıldı, askere gönderildiğimiz zaman biz bu vatan uğruna yaptık. Şimdiye kadar vergi ödüyorsak bu vatana vermiş olduğumuz değerden dolayı veriyoruz. Biz bu ülkede yaşıyorsak bu ülkeyi sevdiğimiz için yaşıyoruz. Ben hiçbir ülkeye değişmem benim ülkemi. Benim ülkem dünyanın en güzel ülkesi. Benim için vazgeçilmez bir yerdir Antakya.
Evet. Peki Nevzat, şimdi görüntüler tekrar yayınlanıyor. Son olarak şunu ben senden almaya çalışacağım. Evet, bu görüntülerden de anlaşıldığı gibi Ahmet yüksek bir yerden düştüğü belli ama netice itibariyle bu gencin buradan düşmesine neden olan bir takım olaylar zinciri var.
Mutlak, mutlak.
Onları mı siz aslında biraz da eleştiriyorsunuz? Yani çünkü Suriye ile beraber, Suriye'deki yaşananlarla beraber biz bu sürece girdik. Antakya, Hatay bu sürece girdi.
Doğrudur.
Ve ciddi bir huzursuzluk olduğu da bilinen bir gerçek. Yaşanan süreçten, hükümetin politikalarından, işte Antakya'da artık Antakya'dan çok Suriye'nin gezmesinden.
Evet.
Aslında biraz da o olaylar ateşledi. Onlarla ilgili bilmiyorum, böyle mi düşünüyorsunuz? Bir iki cümle söylemek istersiniz.
Ben sade bir vatandaş olarak yeğenimin yaşadığım acının dışında Suriyelilerin burada bulunmaktan bir vatandaş olarak rahatsızım. Yani huzurumun kaçtığını hissedebiliyorum. Çarşıya indiğim zaman nelerle karşılaşacağımı hiç tahmin edemiyorum. Yani bir Reyhanlı olayının başka bir yerde olmayacağı anlamının garantisi de yoktur.
Evet.
Yani
Orada 53 insanımız yaşamını kaybetti biliyorsunuz.
bizler onlar için kan döktük, gözyaşı döktük, ağladık. Halen onların acıları yüreğimizde. Bizim 53 tane Reyhanlar kardeşimizin vefatı, ölümü şimdiye kadar bizim içimizde derin bir yara eşmiştir. Kapanması zor olan bir yaradır o yara. Ama ben her zaman için kendi canımdan başıma ne zaman nerede neler gelebileceğini düşünemiyorum. İnanın arabamla yürüdüğüm zaman bile her zaman gözümü 4 değil 8 göz niteliğinde açıp öyle hareket ediyorum.
Evet.
Bu durumların bir an önce durulmasını ve Antakya'mızın refaha kavuşmasını talep ediyoruz. Yani bundan 3-4 yıl öncesine Suriyelilerle tel örgüler arkasında bayramlaştığımız anları özledik. Biz o anları yaşamak istiyoruz Suriyeli kardeşlerimizle.
Evet. Peki Nevzat Bey, biliyorum acınız çok büyük. Son olarak buradan gerek ilgililere, yetkililere, gerekse şu anda halen müdahalenin sürdüğü Armutlu'ya ne söylemek istersiniz birkaç cümleyle ve bitirelim.
Değerli Türkiye vatandaşları, başta Sayın Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül, Başbakanımız, İçişleri Bakanımız, Valimiz, Emniyet Müdürümüz, Başsavcımız, hepsi için söyleyeceğim şudur. Şu acıların dinmesine lütfen biraz çaba harcasınlar. Bu yaşadığımız acılar yeter. Çünkü bu acıların sonu böyle devam ettikçe maalesef kırgınlıklar, düşmanlıklar, birbirlerimizi sevmemek, birbirlerimize karşı farklı bir bakış açılarımızı gündeme getiriyor. Bizler halen bir medeniyet şehri adı altında çok kültürlü, birbirini seven, misafirperver anlayışla, o duygularla, o düşüncelerle bu ülkede birliktelikle yaşamak istiyoruz. Ben de bir acılı amca olarak şunu talep edebiliyorum. Lütfen bu olayın üzeri örtülmesin. Bu olayın akıbetinde kim ne varsa, gerçeği suçlu suçsuz. Ben hiç kimseyi ön yargıyla yargılamam. Deliller, uzmanlar, bilirkişiler, yetkililer gereğini yapsınlar. Bizim bir tek temennimiz Mülki İdare Amirimiz Sayın Valimizden bu olayın üstünü örtülmesine izin vermesin, yani müsaade etmesin.
Peki Nevzat Bey, teşekkür ediyoruz. Sizlere de tekrar başsağlığı diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ahmet'in mekanının cennet olduğunu en azından kesin olarak biliyoruz. 22 yaşında bir genç. Pırıl pırıl bir gençti. Mekanı cennet olsun.
Teşekkür ederim Ali Bey. Allah razı olsun.
Evet sevgili seyirciler, Acılı amca Nevzat Atakan'ın da ifade ettiği gibi buradan güzel mesajlar verdi. Acılı olmasına rağmen güzel mesajlar verdi. Barış mesajları verdi. Kardeşlik mesajları verdi. İşte Antakya bu. Antakyalılar bu sevgili seyirciler. Daha Ahmet'in gözyaşı kurumadı ailesinin. Bugün cenazesi verildi ama o acılı amca bu şekilde konuşabiliyor. İşte Antakya bu. Dün devlet hastanesinin önünde biriken ve polisin müdahalesiyle oradan uzaklaştırılan bir grup vardı sevgili seyirciler. Bu acılı aileye, hastanede toplanan aileye sözlü saldırıda bulunanlara söylüyorum. İşte dün sizin saldırdığınız insanlar bunlar. Polisin olağanüstü güvenlik önlemleri ancak sizi oradan uzaklaştırabildi. Ben orada o manzarayı gördüğüm zaman çok üzülmüştüm. Buradan söyleyeceğim. Eğer ola ki bizi izliyorsunuzdur, o dün o sözlü sataşmada bulunan Antakyalı diğer kardeşlerime sesleniyorum. İşte sizin dün sözlü saldırıda bulunduğunuz, hatta küfür ettiğiniz insanlar bunlar işte. Yani ne diyeyim bunun üstüne? Evet biz de tekrar ediyoruz Sayın Vali, Sayın Emniyet Müdürü, Sayın Başsavcı. Bu işin peşini tabii bırakmayacağınızdan ben de eminim ama biraz daha duyarlı ve biraz daha hassas olma zorunluluğumuz var Antakya adına herkesin ama. Tabii bunu buradan söylerken sadece Sayın Vali'ye, Sayın Başsavcıya, Sayın Bakan'a, Sayın demiyoruz. Bizim de aynı şekilde olmamız gerekiyor hepimizin topyekün.